Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, burada mısınız? Her şey gönlünüzce güzel olsun. 20 Aralık'ta yeni ay Yay burcunda gerçekleşiyor. Yay burcunun da yöneticisi Jüpiter olduğu için Jüpiter de size şans veriyor. Güçlü bir adımların sesidir sizin için. İş hayatınızda sıkıntılar yaşamış da olabilirsiniz ya da iş hayatınızı bir müddet geriye de çekilmiş olabilirsiniz. Her noktada işte size bir el uzanıyor. Bu kuyunun içerisinden Yusuf gibi çıkmak için merdiveni tırmanacaksın ve merdivene doğru çıkış yapmak zorundasın. Yeni anlaşmalar, yeni projeler, yeni fikirler, yeni dostluklar yeniden bir adımdır. Yeni ayın Yay burcundaki Jüpiter büyük fırsatları, bolluğu, kadersel büyümeyi temsil ediyor sizde. Sizin artık sırtınız yere gelmeyecek. Doğru zamanda, doğru anda siz o kapıları açacaksınız sevgili boğalar. Evet, akıl ile idare edilen sevgide hayır yoktur. Muhittin Arabi der. İşte sevginize de kurban olursunuz, aklınızla da hareket edersiniz. Bu süreç sizin dengenizi sağlayacaktır. Aklınızdan oynayan da insanlar ortaya çıkabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Ve iş hayatınızda yeni anlaşmalar. Devir daim işlerinizde olabilir. Bir anda evinizi satabilirsiniz, bir toprak ya da alışveriş ya da burada satmak zorundasınız. Sakın kalbiniz ağlamasın. Yeni bir iş. Eski olan işleri de canlandırabilirsiniz. Bir bekar bir gençseniz karşımda, bir okulunuzda, bir üniversitede ara vermişseniz işte burada akademik hedeflere doğru da gidebilirsiniz. Harekete geç diyor. Sevgili boğalar, harekete geç. İşte senin buradaki Jüpiter'in artık durma diyor. Bekleme diyor. Eğer bir işsizseniz işte burada hemen harekete geç. Dostlarını, etrafını bir ara, bir kol koşan et diyor. Bir bak diyor. Evren buna müsaade veriyor çünkü. Şehir değişikliği yapabilirsiniz. Burada olduğunuz yerin hani bir bereket kesilmişse orayı değiştir diyor. Oradan sana artık rızık kapısı yok diyor. Aşkta şanslı bir süreçtesiniz. Aşk hayatı, kalbi boş olanların aşk hayatı dolu dolu dizginli başlıyor sizin önünüzde. Sevgili boğalar, Kalbim boş gelmiyor bir türlü diyorsanız o aşk hayatınıza girecektir. Eski olan, eskiler, kırıntılar, işte bunlar size fayda vermeyecektir. Aşk hayatınızda geçmişinizden arının, geleceğe de fırsat verin diyoruz. Sağlığınıza dikkat edin diyoruz. Aile ilişkilerinizde özellikle fikir alışverişinizde, ortak ilişkilerde empati kurun ve pozitif düşünün diyoruz. Evet sevgili boğalar, okuyacağınız sure özellikle Muhammed Suresi size şifa verecektir. Evinizde, arabanızda dinleyebilirsiniz ve size hem ruhen hem bedenen şifa verecektir. Evet, Muhammed Suresi evinizde bol bol dinleyin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.